Koç Topluluğu'nun gemi inşa sektöründe faaliyet gösteren şirketi RMK Marine tarafından inşa edilen 4 sahil güvenlik arama kurtarma gemisinin ikincisi olan TCSG Güven törenle suya indirildi. 17 Aralık günü RMK Marine'in Tuzla'daki tersanesinde gerçekleşen törene katılan Kudret Önen, Rahmi Koç, Sahil Güvenlik Komutanı Tüm Amiral İzzet Artunç, Savunma Sanayi Müsteşarı Murat Bayar ve Milli Savunma Bakanı Vecdi Gönül birer konuşma yaptılar.
Proje kapsamında doküman merkezimizde 370 bin sayfa, 20 bin adet doküman kopyalandı. Bu gerek kullanıcımıza gerek alt yüklenicilerimize dağıtıldı.
Bugün baktığımız zaman Avrupa ülkelerinde birer tane büyük üretici kaldı. Dolayısıyla ülkemizde bu sanayi geliştirirken böyle bir hakikatle göz ardı etmemek lazım.
Dünyanın ve ülkemizin öncelikli gündem maddeleri arasında yer alan güvenlik, enerji, sürdürülebilir ekonomik kalkınma, istihdamın arttırılması, ticaret ve ulaştırma, küresel ısınmaya bağlı iklim değişikliği, çevrenin korunması gibi konularının her birinin deniz ve denizcilik boyutu da bulunmaktadır.
Özel sektör tersanelerinde askeri gemilerimizi yapmamıza dönük ilk projemiz bu RMK tersanesinde başlayan sahil güvenlik arama kurtarma gemisi projesi. Dolayısıyla bizim için bir ilk göz ağrısı projesi bu ve bugün 3 gemiyi burada karşımızda görmekten, biri denizde, biri inecek, diğeri kızakta, hakikaten biz de çok büyük onur duyuyoruz.
Bizim bakanlığımızın buradaki vazifesi Sahil Güvenlik Komutanlığımızın teknik hizmetlerinin, ihale hizmetlerinin savunma sanayi müsteşarlığı tarafından yerine getirilmesidir. Milgem, yeni tip karakol botu, süratli amfibi gemisi, sahil güvenlik platformlarına yönelik projeler ile bu sektörde hissedilir derecede gelişme sağlanmış ve gelinen aşamada ihtiyaçların karşılanmasında yerlilik oranları 70'lere ulaşmıştır.
Konuşmaların ardından plaketler takdim edildi ve anı kütüğüne isim çakıldı. Daha sonra TCSG Güven büyük bir coşkuyla denize indirildi.